Küçüklere uyusunlar diye masal anlatılır. Büyüklere ise uyandırmak için. Eğer gerçeklere doğru büyülü bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Büyüklere Masallar başlıyor.
Nasreddinköy güzel bir Haziran sabahına uyanmıştı. Pollyanna Pakize Hanım teyze evinden çıkarken her zamanki iyimserliğiyle ne harika bir gün diye iç geçirdi. Bu güzel cumartesi gününe ermemizde katkısı olan tüm devlet büyüklerimizden Allah razı olsun diye eklemeyi de ihmal etmedi. Her zamanki gibi pür neşe, mahalleden arkadaşlarıyla buluşmak niyetiyle geçen kış hizmete açılan Millet Bahçesi'nin yolunu tuttu. Evvelki seneye kadar konu komşuyla altın günlerinde buluşuyorlardı. Lakin 20 yıl önce bilezik diye başlayan günler altın fiyatları uçuşa geçince tam, yarım, çeyrek derken grama kadar düşünce bu işi dolara, euroya falan döndürelim demişlerdi. Ama baktılar ki döviz fiyatları uçuşa geçti, ondan da vazgeçmişlerdi. Nasrettinköy'ün ıslah olmaz muhaliflerinden Gargamel Kemal Bey amca işi dalgaya almış, siz en iyisi 50 liralık benzin bidonu günü yapın diye makara yapmaya başlamıştı. Neyse ki Nasrettinköy'ün belediye başkanı Zübük Süleyman kadınların imdadına yetişmiş, kasabaya dört başı mamur bir millet bahçesi kazandırmıştı. Böylece Pollyanna Pakize Hanım teyze gün arkadaşlarıyla 5 kuruş masraf etmeden buluşabilecekleri güzide bir mekana kavuşmuştu. Allah razı olsundu tabii. Millet bahçesine vardığında gözüne ilk ilişen Merkel Emel oldu. İlkokul öğretmeni olan Emel Hanım konuşurken sık sık Almanlar gibi çalışkan ve disiplinli olmak gerektiğini söylediği için kasabalı ona Merkel lakabını takmıştı. Pakize Hanım teyze onu görünce hemen burun kıvırdı. Daha düne kadar ne lüzum var her yere park bahçe yapıyorlar diye çemkiriyordu haspam. Ama bak okullar tatil olur olmaz ilk o koşmuş millet bahçesine diye mırıldandı. Nasıl olsa 3 ay bedava maaş alacak. Keyfini çıkarsın bakalım. Dikkatli bakınca Merkel Emel'in yanına oturan trafik polisinin karısı Nesrin Hanım'ı fark etti. Kocasının Nasrettinköy'e tayini pandemi zamanı çıktığı için pek fazla kaynaşamamışlar, haliyle bir lakap da uyduramamışlardı. Pollyanna Pakize Hanım teyze, "Sabah şerifleriniz hayırlı olsun" diyerek bir sandalye çekti, iki kadının tam karşısına kuruldu.
Baktı ki iki kadının da yüzünden düşen bin parça, "Ne oldu hanımlar, Karadeniz'de gemileriniz battıysa korkmayın. Bak yeni sondaj gemisi de gelmiş. Batan gemileri bulup hemencecik yüzdürecekmişiz" diye atıldı. Merkel Emel, Pakize Hanım'la polemiğe girmenin faydasız bir iş olduğunu bildiği için dudak bükmekle yetindi. Ama Nesrin Hanım onu yeterince tanımıyordu. "Ah ablacığım öyle deme" dedi. "Bizim adamın tayin dönemi yaklaşıyor. Maazallah tayini çıkarsa taşınmak dünyanın parası. Gideceğimiz yerde kiralar 3 katına çıkmıştır. Nasıl geçineceğiz onu düşünüyoruz." Pollyanna Pakize Hanım her zamanki tez canlılığıyla kadıncağıza moral verme misyonunu yerine getirmeye başladı. "Sen merak etme kızım, devlet büyüktür. Sizin tayin çıkıncaya kadar maaşlara zam gelir. Hem bakarsın tayinin doğuya çıkar. Oralarda kiralar da düşük olur. Gül gibi geçinir gidersiniz." Merkel Emel, Pakize teyzenin konuyu değiştirmesini sağlamak umuduyla "Aa bakın" dedi, "Raziye Hanımlar geliyor." Nesrin başını çevirip bakınca iki hanımın yaklaşmakta olduğunu gördü. "Raziye ablanın yanındaki kim?" diye sordu. Kasabada kuş uçsa haberi olan Pakize teyze, "Ayol bu Suriyeli besleme besime" cevabını verdi. Raziye'nin kocası Ceyar Mustafa var ya, kasaba meydanında petrolü var hani. Onun yanında çalışan Suriyeli bir pompacı var. Onun karısı. Raziye ile Besime gelip yanlarına kuruluncaya kadar Pollyanna Pakize Hanım teyze bir çırpıda Suriyelilere ve onları buraya getiren büyüklerimize bolca dua etti. "Bereketleriyle geldi ayol bunlar. Bak bu besleme Besime bile geldi geleli 2 çocuk doğurdu" dedi. Pakize teyze Raziye Hanım'ı pek severdi. Kafaları uyuşurdu. O da şükretmesini bilen bir kadındı. Arada bir kocasından dayak yediği için mahalleli ona Kakılmış Raziye adını verse de o asla kocasının yediği nanelere sesini çıkartmaz, haddini gayet iyi bilirdi. Kısa bir selam faslından sonra Raziye Hanım Merkel Emel'e "Okullar kapandı, bu sene tatile nereye gidiyorsunuz hoca hanım?" diye sordu. Her sene iyi kötü bir Ege Akdeniz tatili yapan Emel Hanım somurttu. "Nereye tatile gideceksin Raziye abla?" cevabını verdi. "Otel fiyatları 5 katına çıkmış. Bir haftalığına yazlık ev kiralamaya kalksan 2 aylık maaşı yatırmak lazım. Yol parası da malum. Benzine her gün zam geliyor." Nesrin Hanım da dertliydi. "Hiç sorma, benzine o kadar çok zam geliyor ki tatile gitmeye kalksan geri dönmek için arabayı satıp orada otobüsle dönmek zorunda kalacağım diye korkuyorum."
Ömrü boyunca hiç tatile çıkmayan Pollyanna Pakize Hanım teyze hemen itiraz etti. Öyle demeyin hanımlar, halinize şükredin. Ukrayna'da savaş çıkmasaydı iyiydi ama Zelenski denen zibidi Putin'i karıştırdı. Bizimkiler gene iyi. Yunanistan'da insanlar acından ölüyormuş. Haberin var mı senin? Merkel Emel bir kaşını kaldırdı. Vallahi benzin fiyatlarına zam işi en çok Raziye ablalara yaradı dedi. Mustafa Bey pek keyifliymiş. Yunan adalarına tatile gitmiş diye duydum. Seni niye götürmedi Raziye ablacığım diye sormaktan kendini alamadı. Ayol benim ne işim var Yunan adalarında filan. Kurbanda köye gideceğim. O tatil yeter bana. Pollyanna Pakize Hanım teyze arkadaşını desteklemek için atıldı. Tabii ya, ha tatil köyü, ha köyde tatil. Ne güzel işte. Hem belki tarlada biraz çalışırsın, tatili de bedavaya getirirsin. O ana kadar sessizce konuşulanları dinleyen Suriyeli Besime yarım yamalak Türkçesiyle araya girdi. Benim adam dedi, Ceyar Mustafa tatil, yanında Yeliz var. Nesrin Hanım boş bulunmuştu. Yeliz mi? O da kim? Kakılmış Raziye Hanım eliyle boş ver gibi bir işaret yaptı. Sekreteri ayol dedi. Bizim adam tatile gitmedi ki. Bayi toplantısı mı ne varmış? İş gezisi. Sekreterini de yanında götürecek tabii. Merkel Emel gülmemek için başını öne eğdi. Pakize teyze besleme Besime'ye döndü. Konuyu değiştirme gayretiyle kızım sen ne yapacaksın bayramda diye sordu. Kurbanı burada mı keseceksiniz? Memlekete mi gideceksiniz? Kurban diye tekrar etti Suriyeli kadın. Bayram yok. Gitmek yasak. Nesrin Hanım boş bulunmuştu. Nasıl gitsinler ayol? Biz şuradan şuraya gidemiyoruz. Onlar bir de memleketlerine gidecekler. Hem savaş da var. Yok yok diye itiraz etti besleme Besime. Türkiye bırakmıyor. Gitmek yok. Yasak. Mecbur buradayız. Merkel Emel dudaklarını büktü. Bıraksalar gideceksiniz yani. Kakılmış Raziye Hanım bir elinin ayasını ötekisinin tersine vurdu. Vay anasına dedi. Gördün mü bak. Nasreddin köyden dışarı bir bizim adam bir de sekreter kız çıkabiliyor desene. Kısa bir sessizlik oldu. Pakize teyze olsun varsın diye atıldı. Bak Karadeniz'de doğal gaz da bulunmuş. Çıkartınca bu dertlerin hepsi geçecek dedi. Nesrin Hanım başıyla tasdik etti. E'leri uzatarak mırıldandı. GEÇÇEK, GEÇÇEK.